Evet, merhabalar. Şimdi beraber çok özel bir çalışma yapacağız. Sağ burun egzersizi. Sağ burun egzersizinin amacı bizim o düşen enerjilerimizi yükseltmek. Çünkü sağ tarafımız bizim güneş enerjimiz ve biz sağ burundan nefes aldıkça o güneşin yüksek frekansını, güneş enerjisinin yüksek frekansını kendi bedenimizle bütünleştirmiş olacağız. Ee, yorgun hissettiğimizde, uykusuz kaldığımızda, gergin hissettiğimizde hemen kendimize uygun bir alan yaratıp, diyorum ya, sadece üç dakika bir tuvalete de gidip yapabilirsiniz işteyseniz ya da evde çok kısa bir süreliğine üç dakika yok olabilirsiniz. Ee, şimdi bunun için sol elimizin baş parmağını burnumuzu kapatıyoruz. Bu sol burun deliğimizi kapatıyoruz. Elimiz anten şeklinde dik bir şekilde duruyor. Sağ elimiz baş parmağımız ve orta parmağımızı birleştirip mantramızı alıyoruz ve bağdaş kurdum dizimin üstünde. Dikkatim üçüncü gözümün de odaklı ve içimden zihnimin dağılmaması için bir mantrayı tekrar edebilirim. Her nefes alışımızda sat, her nefes verişimizde nam diyoruz. Ya da siz dilerseniz başka bir mantrayı da kullanabilirsiniz. Çünkü burada önemli olan zihnin başka yerlere kaymaması. Evet, Satnam'ın anlamı gerçeğim benim özümdür. Ee, ruhumuzla bütünleşmemizi sağlayan, olduğumuz o muhteşem ruhumuzun farkına varmamızı sağlayan bir mantradır. Ee, evet, başlayabiliriz o zaman. Ben saatimi üç dakikaya ayarlıyorum. Beraber yapabiliriz. Evet, baş parmağımla, sol baş parmağımla sol burun deliğimi kapattım. Dikkatim üçüncü gözümde. Sağ elimde mantramı aldım. Ve içimden her nefes alışta sat, her nefes verişte nam. Derin nefesler al ve rahat nefesler ver. Her nefes alışta sat, her nefes verişte nam. Dikkatim üçüncü gözümde.
Hepimizin nefes kapasitesi farklı. Kişiye özel. Alabildiğin kadar derin nefes al ve rahat bırak. Son bir kez iki burun deliğinden derin nefes alıyorum. Ve rahat nefes veriyorum. İşte bu kadar. Yüksek enerjilere.